Müzik açayım mı TSM?
Aç aç aç. Aç.
Gel bakalım Süslü.
Süslü, sakin ol.
Hadi çöz ya.
Süslü. Ha. Oo.
Dur dur, bu onu sakinleştirir şimdi.
Sen ne yapıyorsun sen ya? Film mi çeviriyoruz burada? Ecnebi film mi çeviriyoruz?
Ya müzik dinletirken iyi, ben Süslü'yü severken
Tamam Süslü. Tamam Süslü. Gel bili bili bili.
Zaman.
Gel bili bili. Bak ben Almanım ha. Bak ben Türk'üm. Ama
Müşteri geliyor.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Şahin altına dikkat et de
Hadi.
Gelsene.
düşürmeyelim.
Bak ben böyle tutarken sen çözsene. Bak.
Sen neden tutuyorsun?
Bak ben buradan tutuyorum, sen buradan çözeceksin işte. Bak kördüğüm olmuş.
Ya hadi be oğlum.
Abi bir dakika. Oh hadi bakalım hakikaten şaka maka çözülüyor bu. Boynuzundan tutman lazım.
Allahu.
Dur dur dur. Davul zurna ya. Davul zurna.
Heh.
Ben davul zurnayı alıp geliyorum.
Tamam.
Dur.
Çocuklar kusura bakmayın, dükkanda işim var. Yardımcı olamıyorum.
Aha, evet evet yardımcı olamıyorsun. Her şey oluyor, bunu olamıyor ya.
Ay boynuzdan tutmazsan olmaz, kaçar.
Ben ne yapayım, çözeyim mi şimdi?
Ha?
Çözeyim mi?
Biraz bekleyelim mi?
Tamam.
Sakinleşsin. Ha. Dur, dur. Şu tarafa geleceğim. Dur, yan tarafına geleceğim.
Gel, gel. Çabuk gel, çabuk gel.
Bekle. Bekle, dur.
Ya bu kıpır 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 ya. Kaçacak şimdi neredeyse.
Dur, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şey yap, çöz şimdi sen onu.
Aa!
Ya bir şey yok.
Şimdi ne yapacağız? Hayır, bunu çevireceğiz.
Çevireceğiz, sonra elimizle götüreceğiz.
Gel. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Saçım ağzıma girdi, boya girdi ağzıma. Ağzıma boya girdi.
Tamam tamam tamam. Bili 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 bili. Şuradan bana uzatsana. Bir, iki, bir, iki. Yok yok tamam tamam. Bir, iki.
Şimdi al götür bakalım.
Nasıl? Ben nasıl götüreceğim ya?
O tarafa, o tarafa.
Ergun Plak abi gelsene, ne işin var senin orada?
Oğlum dükkanda işim var ya. Müsait olsam gelmez miyim ya?
Hah, gel buraya. Çağatay tut.
Ya tamam ben çözdüm işte, sen götür şuradan.
Nereye götüreceğim ben ya?
Benim bir kayıt işim var. Kapıyı kapatıyorum, yanlış anlaşılmasın.
Tamam.
Ya hayvanlar yüzünden pastaneden ceza yedik. Uyu etmedi. Buna Mustafa'nın ıspanağının parasını ödedik. Ya vallahi şunları satsak da bir rahatlasak yani.
Ya Sami merak etme ya. Satılır daha çok vakit var ya. Satılır.
İnşallah.
Oo Fehmi abi hoş geldin ya.
Hoş bulduk, nasılsın?
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Ya bir tane sana şöyle güzel bir koç verelim ya.
Ya çocuklar aslında alacaktım ama alamıyorum. Bu bizim Ahmet'in koçu hesapları alt üst etti ya. Ya boş ver neyse, ayıptır söylemesi, bayağı tuttu yani.
Fehmi abi, ya eğer sen işin şeyine girdiysen, yoluna girdiysen şey yaparız, hesaplı veririz yani. Hiç sıkma canını sen. Yaparız bir kolaylık.
Yok ya, bu olmaz öyle şey. Ama illa kesmemiz şart değil ki ya, bu sefer de kesmeyelim, ne olacak ki?
Ha, evet o zaman tamam öyledir.
Al tut şunu ya. Ha.
Dur, dur, bir dakika, bir dakika.
Sen tut ha. Sen tut.
Hayır, bir adam.
Aha.
Ah!
Aha. Tut ya. Sen tut.
Ya dur Allah Allah! Şu hayvanı alıp götüreceğiz sabah.
Ne demek Allah Allah? Ha! Ha! Gidiyor. Kaçtı. Hayvan kaçtı. Koş. Kaçtı.